Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir diğer aşkın gözyaşıyla sizi tanıştırmak istiyorum. Bunu herkes bilir. Çok arsız bir türdür. Düşen her damlası, yere düşen her damlası her yerden çıkar. Bir kez evinize girdim mi gitmek bitmek bilmez. Ben yaklaşık 4 yıl önce bundan almıştım. Tek bir damlaydı. Tek bir damladan bir sürü damlacıkları oluştu. Dışarıda, açık havada, fakat 4 yıldan beri yerini değiştirdim 2 ay önce. İlk defa tomurcuk veriyor. Neden çiçek açmadığını, tomurcuk yapmadığını bir türlü anlam veremedim. Bunu açtırabilen ya da nasıl açtığını bilen bana lütfen söylesin, tüyolar versin, ben de bileyim. İlk defa tomurcuk yaptı. Yerini değiştirdim çünkü. Böyle uzadıkça uzuyor. Dışarıda balkondaydı da dış tarafta altına sarkıttığım tüm saksıların içine düşen her damlası, belki de görüyorsunuzdur görsellerimde, her damlasından filizler çıktı. Bundan almak isteyen, sahip olmak isteyen bana ulaşsın lütfen. İstediği kadar ücretsiz fide yollayabilirim. Herkes de olsun. Bizim burada çarşamba günleri pazar oluyor, semt pazarı. Ben bunları kökleyip kökleyip bir kutunun içine koyup dışarıya koyuyorum. Gelen geçen isteyen alsın diye. O şekilde azaltmaya çalışıyorum fakat azalmıyor. Bu diğer bir türü. Bu biraz daha geniş yapraklı. Fakat bu da çok kolay yapraktan üreyen bir tür. Bakın diplerde bebişler var. Onlar köklenmişler. Bu da farklı bir türü. Yani bir kalanço türüdür bu. Aşkın gözyaşı diye bilinir. Açık hava ve güneşi sever. Soğuk ve don olayından korunması gerekiyor. Toprak zaten her toprakta olabilen bir tür. Bu şekilde arkadaşlar, bu kalanço türüyle ilgili söylemek istediklerinizi bana yorumda aktarın lütfen. İzlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz, yorum yaptığınız ve beğeni yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olarak destek olmaya devam etmeniz beni çok mutlu eder. Hepinize selamlar, sevgiler, sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.